Evliyaillah. Diyor lemma zekerallahu teala ez-zubâbe vel ankebûte fi kitâbihi. Rabbul Alemin Celle Celaluhu zübab kara sinek, ankebut da örümcek. Allah bu iki mahluku kitabında zikredip ve darabe bihi mesela ve bunları temsil olarak zikir edince dahiketil Yahudu, o Yahudi pis pis karakterli Yahudiler gülmeye başladılar. Ve kalu ma yeşbehu hâzâ kelam Allah. Bu Allah'ın kelamına benzemiyor. Çünkü Allah niye kara sineği örnek veriyor ve niye örümcek böceğini, örümceği ne yapıyor? Örnek veriyor. İşte buna binaen fenezele. Bu ayet nazil oldu. Burada da müfessirimiz nüzul sebebini ayetten önce zikretmiştir. Evet. İnna Allah la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udah. Allah Celle Celaluhu utanmaz. Neden? Şunu en yadribe meselen örnek olarak zikretmekten çekinmez. Neyi? Örnek olarak zikretmekten çekinmez. Ba'udaten. Neyi? Sivrisineği. Ba'uda sivrisinek. Yani Allah Celle Celaluhu örnek olarak onun sivrisinek zikretmesinden çekinmez. Yani çünkü neticede konuşmacı, mütekellim bir meseleyi izah ederken o meselenin tavzihi için bir temsile ihtiyaç varsa o temsili hangi kelime onu daha iyi ifade ediyorsa ne yapılır? Ona benzetilir. Çünkü benzetmeden maksat o konunun pekiştirilmesidir. Dolayısıyla eğer konunun pekiştirilmesinde sivrisinek örneği daha uygunsa o verilir. Kara sinek uygunsa o verilir. Bunlardan daha küçük şeyler de gerekiyorsa o verilir. Nitekim Kur'an فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ buyurmuş. Zerre O güneşin böyle güneş doğarken evin içerisine dolan o ışınlarda görülen o oynaşan küçük küçük zerreciklere zerre denir. Bak onlar sivrisinekten, kara sinekten, sivrisinekten daha küçüktür. Allah onları da zikir etmiştir. Dolayısıyla ayet-i kerime onların bu itirazlarında ne kadar mantıksız, tutarsız olduklarını ifade ediyor. Çünkü neticede bu örnektir. Hatta bizim ilim geleneğimize de şöyle bir ilke olmuş. El münakaşetu fil misali ve fil emsileti fark etmez. Leyset min de'bil muhassilin. Örnekleri tartışmak ehli ilim tahsilinde olanların ehli tahsilin şanı, huyu olamaz. Yani ehli ilim olan bir insan kalkıp yok efendim sen niye bu örneği verdin, sen niye bunu verdin diye tartışmaz. Yeter ki örnek konuya müsait olsun. Ama mesela diyelim ki siz failin raf'ına mudaf ileyhi örnek verirseniz o sahih örnek değildir elbette. O sahih örneğe itiraz, o yanlış örneğe itiraz yapılır. Ama örnek uygun olduktan sonra vay efendim niye şu örnektir bu değildir? O ehli ilmin uğraşacağı bir şey değil. Dolayısıyla mütekellim, hatip, müellif vesaire bir meseleyi anlatırken, tavzih ederken o tavzihatta, o izahatta bir benzetmeye ihtiyaçları olduklarında, bir temsil zikretmeye ihtiyaçları olduklarında elbette konunun güçlendirilmesinde, tavzihatında hangisi
Yerhamukumullah.
ya dine ve dikumullah sahla. Evet. Dolayısıyla o örneğin, o meselenin tavzihinde hangisi daha kuvvetli ise o örneği verirsiniz. Kalkıp yok efendim sen niye bu örnek verdin, sen bunu niye bunu verdin? Bu yapılmaz. Evet. Ey la yetruku, yani la Allah terk etmez. Biz Türkçe'de çekinmez diye tefsir ediyoruz. La estahyi. Evet. Çekinmez darbel meseli bil ba'udati. Sivrisineği örnek olarak zikretmeyi terk etmez, ondan çekinmez.
Evet. Terke men yestahyi en yetemessele biha li hakaretiha. Sivrisineğe hakirdir diye onunla misal vermeyi utanan bir kimsenin terk ettiği gibi Allah terk etmez. Çünkü onun terki yanlıştır. Yani yok efendim sivrisinek küçüktür. Bunu örnek getirmem ayıp olur. Onun için utanarak o örnek vermeyi terk etmek o yanlıştır. Çünkü meselede sivrisineğin hakareti, küçüklüğü, büyüklüğü, azlığı, çokluğu değil ki. Mesele temsilde nedir? Anlatmak istediğiniz konunun pekiştirilmesidir veya tavzihatıdır veya takviyesidir vesaire. Madem mesele bu ise o zaman burada hangisi daha iyi rol, hangi misal, hangi örnekleme, hangi şeye benzetme daha iyi rol oynuyorsa onu getirirsin. Evet. Ve aslul hayai, haya kelimesinin orijinal kullanımı ne demektir? Tegayyürun ve inkisarun ya'teril insana min tehavvufi ma yu'abu bihi ve yuzemmu. Kendisiyle ayıplanılan ve zem edilen bir şeyi kullanmaktan insana ari olan, yani insana tari olan, insanda peydah olan korkudan, endişeden doğan o tegayyür hali, o kırılma hali, o hayadır. Yani şöyle arkadaşlar, birisi diyelim ki sokakta yemek yediniz. Bu sokakta yemek yemekten şunu endişe ettiniz. Ya ben birisi görürse ayıplar. Dolayısıyla bu ayıplama endişesinden dolayı sizde, kişide meydana gelen o değişiklik ki müfessir tegayyür ve inkisar demiş, o tepki, biz Türkçe'de biraz daha tepki diyoruz. Onun orijinal haya kelimesinin manası o tepkidir. O etkilenmedir. Evet. وَلَا يَجُوزُ عَلَى الْقَدِيمِ التَّغَيُّرُ وَالْخَوْفُ وَالذَّمُّ. Halbuki kadim olan Cenab-ı Rabbul Alemin için ne etkilenme, tepkilenme, tepki gösterme, yani etkilenme, etkiden ötürü değişime uğrama, ne de korkma, ne de zem. Bunlar kadim olan için caiz değildir. Velakinne terke, dolayısıyla bu yönüyle Allah'a haya isnat edilmez. Bu yönüyle yani kelimenin bir orijinal anlamını düşündüğümüzde bir. İkincisi kadim olan, varlığı kadim olan zat için değişimin, efendime söyleyeyim korkunun, zemmin caiz olmadığını düşündüğümüzde o zaman şu sonuç çıkıyor. Hayayı biz Allah'a isnat edemeyiz. Dolayısıyla haya Allah'a isnat edildiğinde onun tevil edilmesi gerekir. Onun içinde müfessir la yestahyiyi neyle tevil etti? Neyle?
La yutraku.
La yetruku ile tevil etti. Ve onun için devamında diyor velakinne terke, ancak terk etme lemma kâne min levazimihi, o hayanın lazımı ise, çünkü siz bir şeyden utanınca yapmazsınız, değil mi? O terk etme onun lazımı olunca abbara anhu bihi, yani abbara tabir edildi anhu istihyadan, terkten neyle tabir edildi? Bihi, hayayla, istihyayla. Dolayısıyla istihya burada terk yerinde kullanılmıştır. Melzum lazım da kullanmıştır. Kısaca. Melzum lazım da kullanılmıştır. Evet. Ve yecuzu, şu da caizdir. En teka hâzihil ibaretu fi kelamil kefereti. Bu ibare, yani Allah istihya kelimesi o kafirler ister Yahudi ister müşrikler olsun onların ibaresinde de geçmiş olabilir ifadelerinde. Yani onlar şöyle de demiş olabilir. Ema yestahillahu min en yezkura en yumessile bizzübabi vel ankebut. Böyle bir ibare de onlar kullanmış olabilirler. Dolayısıyla o zaman ayet onların kullandığı ifadeyi kullanmıştır. Fekalu mesela şöyle söylemiş olabilirler. Ama yestahi Rabbu Muhammedin en yadribe meselen bizzübabi vel ankebut. Muhammed'in Rabbi tabi bunu hakaret için ve istihza için kullanıyorlar. Kullanmış oluyorlar. Muhammed'in Rabbi sivrisinek veya zübab karasinek ve ankebut yani örümcek, bunları örnek olarak zikretmekten utanmıyor mu? İşte onlar ifadeyi böyle kullanınca onların bu söylemini reddetmek için haliyle yestahi kelimesini kullanması gerekir. Ama yine böyle de olsa yestahi terk anlamındadır. Fecaet ala sebilil mukabeleti ve itbakil cevabi ala suali ve huve fennun min kelamihim bedi'un. Yani ve böylece caet ayetin ifadesi, ibaresi la yestahi şeklinde gelmiş ala sebil mukabeleti. Mukabele sanatı gözetilerek ve itbakil cevabi ala suali, yani cevabın suale uyumu düşünülerek ne yapılmıştır? La yestahi kullanılmıştır ki ve huve fennun min kelamihim bedi'un. Bu Arapların <coughs> kelamında ilginç bir türdür. Hatta arkadaşlar Nahv'da bunun için tahsis edilen bir bab vardır. O babı hikaye babı denir. Ve mesela hatırlarsanız biz şöyle demiştik. İbn-i Akil'i okuyunca mesela siz dediniz Câe Zeydun, muhatabınız men Zeydun der. Siz ra'eytu Zeyden dediniz, muhatabınız men Zeyden veya mena. Men Zeyden de der. Normalde men Zeydun demesi lazım. Ama men Zeyden veya siz merertu bi Zeydin diyorsunuz. O men Zeydin diyor. İşte burada mütekellim kelamını muhatabının, sailinin kullandığı cümleye uyumunu ne yapıyor? Önemsiyor. Onun için onun gibi konuşuyor. Aslında her halükarda men Zeydun olması lazım. Mübteda haber ve mübteda da marfu. Ancak dediğim gibi muhatabınızın sözüyle uyum içerisinde olması bakımından O ra'aytu Zeyden deyince siz men Zeyden, o mertu bi Zeydin deyince men Zeydin diyorsunuz. Veya şeyin diğer hikayenin veya muhatabın kullandığı ifadeye kullanılan uyumlu diğer bir ifade örnek olarak mesela dersiniz ca'e Zeydani, muhatabınız menani der. Bakınız. Daha isterseniz baştan şöyle diyelim. Siz ca'e Zeydun diyorsunuz. O menu diyor. Siz ca'e Zeydani diyorsunuz. O menani diyor. Siz ca'e Zeydune diyorsunuz. O menune diyor. Hani bir şiirde geçmişti. Fekultu menun entum. Menun entum. İşte bakınız bu yine mütekellimin veya muhatabın saile kendi üslubunu uydurması noktasında kullandığı bir mukabele üslubu veya efendim mutabakat üslubudur. Dolayısıyla bu üslup önemli bir üslup olduğundan Kur'an-ı Azimüşşan'da onlar ama yestahi Rabbu Muhammedin en yadribe meselen bizzübabi vel ankebut gibi böyle bir ifade kullanınca Allah Celle Celaluhu kelamında inna Allah la yestahyi. Çünkü bu şekilde onların iddiası da daha güçlü oluyor. Çünkü onlar ama yestahyi, o inna Allah la yestahyi. Evet. Ve fi lugatani, bu yestahide iki lügat daha var. Et-taaddi bi nefsi, iki lügat var. Bir kendi nefsiyle müteaddi olmak, bir de vel bil cari, carla müteaddi olmak. Yani hem lazimi kullanımı var. Lazimi kullanılınca bayla müteaddi olur. Hem müteaddi kullanımı var. Yukalu istahyeytuhu, kendi nefsiyle müteaddi olmuş. Ve istahyeytuhu harfi cerlam. Ve huma mustahyiye muhtemiletani huna. İkisi de. Yani şöyle, Hatırlarsanız ne demiştik? En üzerinde harfi cer kıyasen en ve enne üzerinde harfi cer kıyasen hasfediliyor. Dolayısıyla bunu düşünerek İnna Allah la yestahyi en yadribenin aslı min en yadribe diyebilirsiniz. Yok, yestahi kendi nefsiyle müteaddi olmuştur. En yadribe onun mef'uludur da diyebilirsiniz. Ve darbul meseli ne demek? Sun'uhu. Yani temsil yapmak. Yani temsil getirmek. Min darabel lebine ve darabel hatema. Ne demek? Darabel lebine yani kerpiç yaptı. Ve darabel hatema mühür yaptı. Yani onun gibi darabe mesela yani bir temsil yaptı, getirdi. Evet.
Hocam buraya kadar.
Ve zaten burada duracaktık. O zaman. Evet. Peki arkadaşlar. Durduk burada.